وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Ayıp gördükten sonra sen yerinde durur musun? Gıybet lazım sana. Birilerini kötüleyesin ki sen temize çıkasın, değil mi? İblis ne dedi? Ya Rabbi, ben niye bu Adem'e secde edeyim ki sen bunu çamurdan yaratmışsın, beni ateşten yaratmışsın. Halbuki normalde nasıl olması lazımdı? Ya Rabbi ben ateştenim demesi lazım. Karşı tarafla işimiz olmaz. Ama İblis öyle yapmıyor. Ya Rabbi onu da çamurdan yaratma. Karşı tarafı kötüleyince otomatikman sen iyi oluyorsun. O yüzden gıybet insanların hoşuna gider. Duydun mu falan kişi şöyle şöyle yapmış ha diye başlayan sözler konuşanın da dinleyenin de hoşuna gider. Niye? Öyle eksi temize çıkacak güya. Gıybet ne demek kardeşler? Tarifini yapabilecek var mı? Ne demek gıybet? Evet, Allah razı olsun. Allah Resulü Aleyhisselam da hadiste ifade buyurduğu gibi zikruke ahake bima yekrah, kardeşini hoşuna gitmeyen şeylerle anmandır. Hani her haramın altında bir tevil var ya, gıybet haramının da altında çok güzel bir tevil var bizim milletin bulduğu. Nedir o tevil? Hocam tamam da adamın yüzüne de söylüyoruz ha. Sahabenin bir tanesi diyor ki ya Resulallah, benim söylediğim şey o kardeşe zaten var diyor sahabenin biri. Allah Resulü Aleyhisselam ne diyor? Eğer söylediğin şey kardeşinde yoksa zaten iftira olacak. O ayrı bir olay, iftira. Yok, eğer varsa o zaman gıybet olacak. Gıybet budur zaten. Gıybet olan bir ayıbı söylemektir. Olmayan bir şey söylemek değil.